Merhaba, bu videoda Solid Edge S T beş versiyonunu bilgisayarınıza nasıl kuracağınızı göreceksiniz. Solid Edge S T beş versiyonunu Windows X P ve önceki işletim sistemlerine kuramazsınız. S T beş versiyonu yalnızca Vista Service Pack iki ve Windows yedi Service Pack bir destekli işletim sistemlerine kurulabilir. Bizim önerimiz Windows yedi işletim sistemidir. Kurulumdan önce Windows yedi için, e, başlata U A C yazarak kullanıcı hesabı denetim ayarlarını kapatmamız gerekiyor. Hiçbir zaman uyarma moduna getirip onaylıyoruz. Gerekirse yeniden başlatmamız, e, istenecektir bizden. Yeniden başlattıktan sonra kuruluma devam edebiliriz. Kurulum için Auto Start kısmına gelip yönetici olarak çalıştır kısmını seçiyorum. Ve açılan pencerede Solid Edge kısmına tıklıyorum ve kurulum başlıyor. Kurulum için gerekli dosyalar yüklendikten sonra programın ana kuruluş ekranı gelecek ve install'e geçebilirsiniz. Daha sonra kurulum işlemi sonlandırılacak. Kurulum işlemi tamamlandı. Şimdi lisans tanıtımını yapacağız. Başlat. Tüm programlar, Solid Edge S T beş ve Licensing yolundan License Utility bölümüne tıklıyorum. Açılan Solid Edge License Utility penceresinden I have a license file bölümünü seçip Browse diyerek size gönderilen demo lisansı programa tanıtmamız gerekiyor. Bu demo lisans mail adresinize geldikten sonra bilgisayarınıza kayıt edersiniz ve bu kayıt yolunu göstermemiz yeterlidir. D sürücüsünde benim bilgisayarımda S T beş demo lisans ve S E License isimli dosyayı aç ve OK diyerek işlemi tamamlıyorum. Ve Solid Edge'i çalıştırdığımda program sorunsuzca çalışıyor. Programın ana açılış ekranı şekildeki gibidir. Ee, Solid Edge'de iki farklı modelleme bölümü vardır. Biri dinamik modelleme, senkron mod, diğeri ise parametrik modelleme dediğimiz ordered mod. Bu ayarlara Application Button Helpers menüsünden Synchronize ve Ordered seçimini yaparak kavuşabiliriz.
Katı model ortamına geçtiğim zaman açılışta senkron modu bırakmıştım. Dinamik modelleme modu. Senkron arayüzde çalışma mantığı şu şekildedir. Önce çizim komutlarından herhangi birisini seçersiniz. Bir plana kilitlersiniz ve bu düzleme çiziminizi yaparsınız. Sketch işlemleri bittikten sonra komuttan çıkıp ilgili bölgeyi seçtiğiniz anda katı model komutu, yani extrude komutu otomatik olarak aktif olacaktır ve yön belirtip tıkladığınızda katınız oluşacak. Bu katı sketch'ten bağımsız olarak dinamik olarak değişiklikler yapılmaya uygun hale gelir senkron ortamda. Örneğin buraya yirmi derecelik bir açı verebilirim. Solid Edge'i ilk açtığınızda ana açılış ekranında Tutorials bölümünden gerekli eğiticilere ulaşabilirsiniz. Tutorials bölümüne tıklıyorum ve program otomatik olarak eğiticileri karşıma getirecek. Buradan e, örneğin parça modelleme bölümünden herhangi bir eğitim moduna tıklıyorum ve o eğitim sayfasını açıyor ve ekrana otomatik olarak sığdırıyor. Buradaki butonlara ileri geri yaparak ilgili adımları inceleyebilirim. Örneğin buradan ne yapmam gerektiği söyleniyor bana. Simetrik olarak iki yüz yirmi milimetre uzatacağım bu parçayı. Örneğin buradaki extrude komutuyla sketch'i seçip simetrik olarak iki yüz yirmi milimetre uzattım. Bu şekilde adım adım tutorial'dan takip ederek parçayı tamamlayabiliyorum. Bunlar, bu eğiticiler programa ilk başlayanlar için gayet açıklayıcı, güzel eğitimler oluyor. Program hakkında ilgili P D F, eğitim P D F'lerine ulaşmak için yine ana açılış ekranındaki Self-Paced Training Course kısmına tıklamanız yeterli. Online olarak e, P D F'lere ulaşabilirsiniz. Burada aklınıza gelen bütün modellerle ilgili P D F'ler, P D F'lerin içerisindeki aktivite dosyaları, Solid Edge öğretici örnekleri ve e, Classroom Presentation kısmından da ilgili PowerPoint'lere ulaşabilirsiniz. Örneğin ben buradaki P D F'e tıkladım. Şu anda indiriliyor. P D F açılacak. P D F'ten sketching konusu anlatılıyor sırayla. Bu şekilde bütün P D F'leri e, detaylıca inceleyebilirsiniz ve Activity bölümlerindeki örnekler için gerekli dosyaları indirebilirsiniz. Geri gittiğimde Activity Files bölümüne tıklıyorum. Aşağıdan kaydedilecek yeri soruyor. Masa üstüne kaydedelim. Ve zip dosyası olarak, sıkıştırılmış dosya olarak indiriyoruz. Çıkarttığımda zip'ten ilgili örnek parçalarım karşıma geliyor. Son olarak Classroom Presentation bölümüne tıkladığımda ise o konuya ait PowerPoint dosyası kaydediliyor bilgisayarıma. İlgili sunum dosyası masa üstüne indirdik. Onu incelediğimizde Sketching konusu ile ilgili PowerPoint'i indirmiş olduk. Bu şekilde bütün dosyaları indirip e, Solid Edge'i kolayca öğrenebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.